Merhaba sevgili dostlar. Bugün liyakat konusundan bahsetmek istiyorum biraz. Nedir liyakat? Liyakatli olmak. Son günlerde çokça duyuyoruz bu sözü. Peki anlamını biliyor muyuz? Bence yeterince bilinmiyor. Neden bu kanıya vardım derseniz, bu konuyu anlatmaya karar verdiğimde şöyle ben de tabii ki giriyorum, bir sosyal medyayı tarıyorum, insanlar ne demiş, ne olmuş, bu konuda kimler neler biliyor. Ben de bakıyorum elbette sizinle bir konuyu paylaşmadan. Şöyle bir dolaşırken dikkatimi bir video çekti. Yine sokak röportajı yapan genç arkadaşlarımızdan biri mikrofon uzatmış ve yoldan geçenlere liyakat nedir diye sormuş. İnanın %50, %60, belki de %70'i liyakatin ne olduğunu tanımlayamadı. Şaşkınlıkla izledim verilen cevapları. Şöyle, yani hani bazıları anlatmaya çalıştı. Evet, yakınından bir takım kelimelerle ne demek istediğini anlatabildi. Kelime anlamını tabii ki söyleyemeyebilir herkes. Ama birçoğu da gerçekten çok alakasız cevaplar verdi. İşte yer adı mıydı diyen bile oldu. <laughs> Güldüm biraz ama ağlanacak halimiz var. Bu kadar çok karşılaştığımız bir sözcüğün ne demek olduğunu birçoğumuz hala bilmiyoruz demek ki dedim. O halde kelimenin anlamından başlayalım. Liyakat bizim dilimize Arapçadan girmiş bir sözcük. Kelime anlamı olarak layık olma anlamına geliyor ya da yakışma, yeterli olma gibi anlamlara geliyor. Bu noktadan baktığımız zaman bizler genellikle liyakat kelimesini nerede kullanıyoruz? Herhangi bir işe başvurduğumuz zaman. Mesela bir iş alımında insanlar ne diyor? Liyakatli mi? Ne demek liyakatli mi? Yani bu işi yapmaya ehil mi? Bu işi yapacak yeteneği var mı? Bilgisi, görgüsü, donanımı ve dahi diploması var mı? Bunlar bir işin yapılmasında ehil olmayı gerektiren, yani liyakatli olmayı gerektiren haller. Daha iyisi yok mu? Var. Tabii ki bilgisi, görgüsü vardır, diploması vardır. Bir tane yabancı dil biliyordur. Öbürü gelmiştir, bilgisi, görgüsü, diploması vardır. İki tane yabancı dil biliyordur. Bir adım önüne geçer. Liyakat nedir? Üstüne koyduğunuz her bir taşla bir basamak yükselmektir aslında. Kişi liyakatli olmak için emek harcamalı, çabalamalı, Gayret göstermeli. Bunun eğitimini bir alanda eğitim alırken kendisine de yanı sıra dolu dolu yetiştirmeli. Hele ki günümüzde artık ekmek aslanın ağzında denirdi, midesinde. <laughs> Ben öyle diyorum. Bir işe girmek için dolu donanımlı olmak gerekiyor. Ne yazık ki günümüzde liyakat biraz içi boşaltılmış bir kavram oldu. Çünkü şimdi ben böyle söyleyince birçoğunuzun aklından hemen aman hocam liyakatli insanlar artık işe alınmıyor. Amcası, dayısı, teyzesi, halası neyse bir yakını olan işe giriyor. Bakıyorsunuz hemen araya birisi konmuş, öbür liyakatli kişinin önüne geçirilmiş diğer kişi. Doğru bulmuyorum. Hiçbirimizin doğru bulmadığına eminim. Eğer benden daha donanımlısı bir işe alınmışsa ben hiçbir zaman sesimi çıkarmam. Ama benden daha az yetenekli birisi başvurduğum bir mevkiye alınmışsa gerçekten gücüme gider. Neden derim, sorgularım ve günümüzde ne yazık ki böyle olaylara çok sık rastlıyoruz. Hiç doğru bulmuyorum. Genç kuşakları kaybediyoruz. Dolu donanımlı, bilgili, kültürlü birçok gencimiz çareleri başka yerlerde arıyor. Farklı ülkelerde beyin göçü yaşıyoruz. Neden? Liyakatli gençleri işe almak yerine onları elden kaçırdığımız için. Evet, bu noktada çok şey duyuyoruz. Hani bir işe başvuran bir genç arkadaşımıza işte ağzında kuş tutsan da bir tanıdığın, bir torpilin yoksa o işe giremezsin dendiğini çok duyuyoruz. Bu gerçekten üzücü bir durum. Yani biz eskiden şöyle derdik. Bu işe yeteneğin varsa, donanımlıysan üzerine bir şeyler daha koy. Daha iyi olmaya çalış. Az önce verdiğim örnekte olduğu gibi mesela diploman var, işte bir başka alanda da kendini geliştir. Bir dil, bir dil yetmedi iki yabancı dil öğren. Daha dolu, daha donanımlı ol. Artık bunu gençlere söylediğimde gençler şöyle dudak büküyor. İyi güzel böyle diyorsunuz ama liyakatli insanlar alınmıyor ki zaten işlere. Neden kendimizi bu kadar geliştirelim? Bu gerçekten çok çok üzücü bir durum. Bu insanları, bu gençleri değerlendirmek vatanın, milletin, ülkenin ve hatta dünyanın gelişmesine katkı sağlamak demektir. Böyle insanları kaçırmamak lazım. Bu gençleri önünü açmak lazım. Liyakatli kişilere yol vermek, yol göstermek lazım. Hani bir söz vardır. Kaptanı usta olmayan bir gemiye her rüzgar kötüdür. Evet, işin başına eğer işi bilmeyen birini getirmişseniz türlü bahanelerle İşi beceremediğini saklamak için birçok şeyler üretir size. İşte mazeretler gelir, o böyle oldu, falancı şöyle dediği için, bu önümüzdeki şu malzeme böyle olduğu için bu. İşi bilen, işin ehli kişi inanın taşı sıksa suyunu çıkarır. Çok başarılı olur. O yüzden eğer işverenseniz, herhangi bir firmanın başında, herhangi bir kurumun başındaysanız neden daha iyisini almak yerine bir tanıdığınızı almayı tercih edersiniz? Ben bunu hala anlamıyorum. İşin iyi olmasını istemiyor musunuz? Tanıdığınızın ilerlemesi, eşinizin, dostunuzun, akrabanızın ilerlemesinden kurmuş olduğunuz işin ilerlemesi daha önemli değil mi? Ya da birinin hatırı, gönülü o işteki başarıdan daha mı önemli? Ben bunları gerçekten çok yadırgıyorum. Hani eskiden şöyle bir söz vardı. Özellikle taşradan İstanbul'a gidenler, hani eskiden İstanbul'un taşı toprağı altındır denir. Tutunamayanlar doğuda, Güneydoğu'da ya da işte Anadolu'da tutunamayanlar İstanbul'a iş aramaya giderdi. Ve başvurdukları yerde de işte ne iş yaparsın ya da neden anlarsın? Ne iş olsa yaparım abi. Bu Türk filmlerinde de vardır, hatta rastlamışsınızdır. Ben bunu hep eskiden beri çok eleştirmişimdir. Yani bir insan ne iş olsa yapmamalı. Bir insan bir işte uzmanlaşmalı, o işi en iyi şekilde yapmalı. Bir iş yapıyorsanız onu en iyi şekilde yapabiliyorsanız başarıyı yakalayabilirsiniz. Yoksa kıyısından köşesinden bir işin ucundan tutmak sizi başarıya götürmez. Dikkat edin, çok büyük başarılar elde eden insanlar her daim işini iyi yapan insanlar ve yetenekli oldukları alanda iş yapan insanlar. Hani aileler çocuklarını yetiştirirken işte doktor olsun, mühendis olsun der, çok iyi bir ressamın önünü kapatır, çok iyi bir müzisyenin önüne engel koyar, doktor olması için çaba sarf eder ya. Yanlış. Eğer çocuğunuzun müziğe, resme ya da herhangi bir sanata, spora eğilimi varsa matematik kursu aldırmak yerine ona müzik kursu, resim kursu aldırın ki olduğunda yapmış olduğu işte çok daha başarılı olabilsin. Daha başarılı olma şansı, işinin en iyisi, en ehli olmasını sağlayabilmeniz için ona böyle bir fırsat tanımanız gerekir. Bizde tam tersi yapılıyor. Yapamadığı alana kursa gönderiliyor çocuklar. İşte liyakatli olmak için sizler de aile olarak çocuklarınıza bu şekilde destek olabilirsiniz ve onların gelişiminde, ilerlemesinde onlara katkı sunabilirsiniz. Liyakatli günler diliyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.